Son zamanlarda Ö T V indirimi ile oldukça yoğun ilgi gören Dacia Duster ECO-G modeli demir mavisi metalik rengiyle karşınıza oldukça hoş bir görünüme sahip. Yeni makyajda bunun etkisi oldukça büyük. Ön panjurlar ve farlar değişmiş. Farlar içerisinde L E D teknolojisi kullanılmış. Bildiğiniz kaslı yapısı halen devam ediyor. Ön fren sisteminde disk kullanılırken arkada kampana kullanılıyor ve on altı inçlik jant kullanılıyor. Tabi on yedi inçlik jant seçeneği de mevcut. Tavan rayında Duster logosu göze çarpıyor. Arka tekerlerde dediğimiz gibi kampana kullanılmış. Arka davlumbaz yarım olarak tasarlanmış. Ön tarafta olmazken arka tarafta bulunuyor. Bu durum yolda fazla sesin içeri gelmesine sebep olabiliyor. Tabii kullandığınız yola göre bu durum değişebiliyor. Arka farlarda gördüğünüz gibi artı formlu. Yeni makyajı ise Y formlu. Bunu videonun sonunda göstereceğimizi söylemiştik. Kumandaya bağlı olarak uzaklık ayarınıza göre araç kapanıp açılabiliyor. Yani cebinizdeyken aracı çalıştırabilir. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Tekrar geldiğinizde kapıyı açıp motoru çalıştırıp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Arka bagaj elektrikli bir motora sahip değil. Yani kendisi açılmıyor. Amortisörlü bir yapısı var ve dört yüz yetmiş sekiz litre kadar bir bagaj hacmine sahip. Üstteki aparatı da aldığınızda daha fazla bir yere sahip olacağınız ortada. Arka yandan görünüş de bu şekilde. Arka oturma alanına şöyle bir baktığımızda oldukça geniş duruyor.
Ben bir yetmişlik bir ortalama insanım. Şu an ortalama standartları Türkiye üzerinde bir yetmiş altı olsa da benim zamanıma göre bir yetmişti ve rahat oturabiliyorum. Rahat bir diz mesafesi ve baş mesafesi mevcut. Aynı zamanda pencerelerin geniş olması arka yaşam alanı için oldukça iyi. Ön tarafı da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Birçok konuya arkada da olsanız hakimsiniz ve bu sizi sıkmıyor. Arka tarafın görüntüsü de oldukça iyi. Işık konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Arkalar Prestige paket olduğu için otomatik camlar ve çocuk kilidi standart olarak mevcut. Şoför koltuğu kapısında otomatik yapılacak açma kapama işlemleri mevcut. Cam kilitleme, cam açma ve yaşam alanı oldukça rahat ve rahat bir şekilde binilebiliyor. Direksiyon simidi uygun ölçülerde, hız sınırlayıcı ve gösterge panelini değiştirecek işleri yapan butonlar mevcut. Yan tarafta benim çok alışamadığım multimedya tuşları mevcut. Yani uzaktan kullanabilen multimedya tuşlarına sahip. Ben bunların açıkçası direksiyon üzerinde olmasını daha çok seviyorum. Daha uygun görüyorum. Genelde Renault araçları Renault bu tarz kullanıyor. Ayna ayarları bulunuyor ve L P G göstergesi, L P G tankının göstergesi de burada mevcut. Yani sadece göstergeden izlemiyorsunuz L P G'yi. Direksiyon ayarını da yapabiliyorsunuz. Aşağı, yukarı, ileri, geri olarak oldukça kullanışlı.
Multimedya sistemi ise göründüğü gibi tam ekranlı, dokunmatik bir multimedya sistemine de sahip ama bunun için ek ücret ödemeniz gerekiyor. Bu üründe bu kullanılmış, bu tercih edilmiş. Ses kalitesine baktığımda ise oldukça iyi. Hatta beklediğimden daha iyi. Baslarda kabin sesini veriyor olmasına rağmen bu çok üst düzeyde değil, rahatsız edecek seviyede değil. Kulağınızın çok iyi olmasıyla alakalı. Onun haricinde altı ileri şanzıman kullandığını söylemiş olalım. Ve elektrikli park freni yerine hala elden çekmeli park freni kullanılıyor. Hız sabitleme ve hız sınırlama burada bulunuyor. Bana ilginç geldi bu konu. Daha farklı bir yerde bekliyordum açıkçası. Hız sınırlama ayarları direksiyon üzerinden yapılabiliyor. Eller serbest çalıştırma ise gördüğünüz gibi bu kumanda herhangi bir yerde, yakın bir bölgede start stop tuşuna bastığınızda motor çalışıyor. Buradaki kontroller oldukça uygun bir yerde rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Buradaki tüm tuşları açıkçası deniyorum. Start stop tuşuna ilk bastığınızda eğer debriyajda ayağınız yok ise elektrik veriliyor. Debriyaja basarsanız, debriyaj ve frene basarsanız motor çalıştırılıyor. Araçta otomatik klima özelliği mevcut. Elle ayarlama yapabiliyorsunuz. Otomatik olarak devamını da getirebiliyorsunuz. Havalandırma menfezleri oldukça ulaşılabilir yerlerde ve basit bir şekilde açılabiliyor. Yönlendirme butonu da aynı şekilde kolaylıkla ulaşılabilecek bir noktada.
Arka ve ön cam ısıtma seçeneklerini kontrol ediyorum. Direksiyon deri kaplama ama diğer konsollar sert plastikten yapılmış. Açıkçası buradaki plastiklerin yumuşak olmasını bekliyordum. Ama arazi tipi olduğu için genelde bu araçlarda sert plastik kullanılıyor. Tavanda da yumuşak tavan bezi yerine arkasında sünger olmayan bezler kullanılmış. Tavan ışıkları, mikrofon, gözlerde aynalar mevcut. Ama ışığı yok. Bazı ürünlerde ışık olanlar da mevcut. Başka markalarda bunları görmüştüm. Genel olarak ön koltuktan her yere hakim olabiliyorsunuz. Direksiyon ise çok iyi hissettirmiyor ama yoldayken sizi de alıp başka yerlere götürmüyor. Yani yüksek hızlarda da elektrikli bir direksiyon kabiliyeti mevcut. Burada arka ve ön silecekleri de kontrol ediyorum. Bu arada sileceklerin suyu bitmiş. Buradan abime sesleniyorum. Silecek suyları bitmiş. Lütfen doldur. Direksiyon üzerindeki sağ tuşlarla göstergedeki değerleri sıfırlayabiliyor ya da değiştirip kontrol edebiliyoruz. Sol tarafta ise hız sınırlama, hız sabitleme ile alakalı ayarlar mevcut.
Uzun bastığınızda sıfırlama işlemi yapıyor. Hız sınırlama ve hız sabitleme de belli hızın üzerinde, yani kırk beş kilometre hızın üzerinde olduğunuz zaman hız sabitleme aktif olma işlemi gerçekleşiyor. Eğer açarsanız. Torpido gözü gördüğünüz gibi çok büyük olması da işinizi görecektir diye düşünüyorum. Kapı cepleri de gördüğünüz üzere. Araçtan inerken inmekte biraz sıkıntı çekiyorum. Benim gibi ortalama bir boyda, yani eskiden ortalama bir boydaki bir insan inmek için biraz ileri çıkıp yere basması gerekiyor. Yan basamakların genişliği yetersiz gibi geldi bana. Açıkçası benim ayağım sığmıyor. Far ayarı ise direksiyon altından yapılıyor. Ve elektrikli bir motorla değil, bildiğiniz elle çeviriyormuş, bir makarayı çeviriyormuş hissi veren düz bir mantıkla çalışıyor. Led farlar gördüğünüz gibi kayan gündüz farlarına sahip. Ön kaputu açmak için şoför makamındaki köşedeki kolu çekmeniz gerekiyor. Burada kaputu açmak için kolu bulamadım. Ve açtığınızda kendiliğinden açılan bir mekanizmaya sahip. Yani burada bir amortisör kullanılmış. Bu bir anlamda kötüyken bir anlamda iyi. Böyle kolay açmanız için iyi. Ama rüzgarlı ve kötü yollarda bu durum aksine dönebilir ve kendiliğinden açılıp daha kötü bir durum oluşabilir. Bu benim varsayımım. Motor arkasında turbo bulunuyor. Ön tarafta enjeksiyon sistemi, arka tarafta benzin enjeksiyon sistemi bulunuyor. Bu motor bir litrelik yüz beygir ve yüz yetmiş Newton'luk tork üreten bir kapasiteye sahip. Oldukça iyi bir performans açıkçası. Bunu motoru kullanırken de görüyorsunuz. Aynı zamanda motor karakteristiklerini videonun sonlarında daha fazla bahsedeceğiz.
O burun yasak değil mi?
Şimdi gelelim araç içindeki ses yalıtım durumuna. Normal gördüğünüz gibi patika bir yol.
Oldukça rahat gidiyor araç. Sesleri de duyuyorsunuzdur. Bu tabi abartılacak bir ses seviyesi değil. Ama yalıtım da yapılabilir miydi? Evet. Davlumbazların yarım olması bu sesi biraz daha artırdı ortada. Ama sürekli böyle bir yolda mı gidiyorsunuz? Tabii ki gitmiyorsunuz. Yağmurlu bir havada daha fazla etki olabilir belki ama sürekli de yağmurlu havada ilerlemiyorsunuz açıkçası. Ve çok aşırı bir ses içeriye gelmiyor. Oldukça yola hakim bir açınız var. Ve yüksekte oturuyorsunuz. Yüksekte hissediyorsunuz. Tabii bu hızınıza göre içerideki ses durumu artabilir. Bir de gece durumuna bakalım. Farların ışığını görüyorsunuz. Oldukça etkili, gerekli noktaya oldukça iyi seviyede açıkçası. Uzunlar da aynı zamanda ama kısalar daha etkili olduğunu görebilirsiniz. sıfır yüz denemesi yapalım. Fabrika verileri on beş saniyelik, on altı saniyelik bir dilimden bahsediyor. Şimdi de frenleme yaptık. Oldukça başarılıydı açıkçası. Frenlemede gördüğünüz gibi durabiliyormuş. Ve uzun yolda gidişini de içeriye alınan sesi de görebiliyorsunuz. Oldukça iyi ve iyi yolda rahatlıkla virajları alabiliyor. Güvensiz hissettirmiyor. Ama tabii böyle iyi yollarda bu şekilde. Eğer iki şeritli yollarda sorarsanız yüz otuzun üzerine, gördüğünüz gibi yaklaşık kırk üç kilometre ortalama yol yapmışız. Sıfırladık en son. Bildiğiniz gibi. Ve altmış altı kilometre yol yapmışız. altmış altı kilometrenin ortalaması on nokta altı litre olarak ortaya çıkmış durumda. Fabrika verilerinde Eco modu tabi. Bu durum altı nokta beş civarında bahsediliyor. Ki siz gördünüz burada yüz yetmişe kadar bastık.
Hatta yüz seksene kadar denedik. Yani oldukça hızlı kullandık aracı. Gördüğünüz gibi biraz önce yeni farları da gördünüz. Y formlu multimedya sistemini ve içerisinde bulunan yedi tane farklı renk seçeneğini ve üç tane farklı jant ve Duster'ın teknik özelliklerine gelecek olursak burada bizim L P G olan bir sıfır Turbo ECO-G yüz beygirlik modele bakıyoruz. Maksimum güç yüz beygir dört bin altı yüz beş bin L P G için, doksan beygir dört bin dört yüz dört bin dokuz yüz benzinli için verilen değer, yüz yetmiş Newton metre iki bin üç bin beş yüz arası L P G'de, yüz altmış Newton metre iki bin iki yüz üç yüz üç bin yedi yüz elli devirde üretebiliyor. Maksimum hız yüz altmış sekiz L P G'de yüz altmış altı kilometre hızda benzinli de olduğu söyleniyor. sıfır yüz on üç nokta sekiz L P G'de ve on beş nokta bir benzinli de olduğu söyleniyor. Ekipman özellikleri ise Comfort, Prestige ve Prestige Plus olarak geçiyor ve bu bizim, e, aracımız Prestige, yani buradaki Prestige paketin neyi içerdiğine dair bilgilere sahip. Ayrıca kişiselleştirmek istediğinizde köpek balığı anten, ön ve yan krom, indüksiyon akıllı te-, telefon şarj cihazı, kapı eşiği aydınlatması, motor seçeneğine göre internet sitesinde böyle bir bilgi verilmiş ve fiyatları gördüğünüz gibi bu araç mesela iki yüz on sekiz bin liraya alınmıştı. Şimdi iki yüz otuz bir bin liralardan baş-, başlıyor. Hatta iki yüz kırk bir bin lira deniliyor. Ve ayrıca yan basamak, kapı koruma, ön, arka demirler, cam filmlerine ayrıca üç bin yedi yüz lira gibi bir fiyat verilmiş. Ve iki yüz on sekiz bin liraya araç alınmış. Artı iki yüz on sekiz bin lira araç alınmış, fatura kesilmiş. Burada bu aracın bilgilerine tekrar yere, yer veriliyor daha net görebilmek için.
Motor seçeneğine göre internet sitesinde böyle bir bilgi verilmiş ve fiyatları gördüğünüz gibi bu araç mesela iki yüz on sekiz bin liraya alınmıştı. Şimdi iki yüz otuz bir bin liralardan baş-, başlıyor. Hatta iki yüz kırk bir bin lira deniliyor. Ve ayrıca eğer eski zamanda kalsaydık buradaki hesaplamanın yapıldığı zamanda gördüğünüz gibi dört liralardan bahsediyor. Benzin yedi lirayken şimdi L P G altı otuzlarda ve benzin sekiz liralarda. Bu yüzden şu, buradaki rakam şu an çok düşük ya da berabere diyebiliriz. L P G, benzinli ve dizel motor seçeneklerini de görmüş oldunuz. Oldukça açıkçası iyi bir, fiyatına göre iyi bir araç. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha güzel şeyler hep birlikte yapabilmek için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.